Aşağıda azot döngüsü ile ilgili bir metin verilmiştir. Azot gazı miktarı atmosferde fazla olmasına rağmen bitki ve hayvanlar tarafından doğrudan kullanılmaz. Bitkilerin azotu kullanması için azot gazının toprağa geçmesi ve azotlu bileşiklere dönüştürülmesi gerekir. Yıldırım ve şimşek gibi doğa olayları atmosferdeki azotun bir kısmının toprağa geçmesinde rol alır. Baklagillerin kökünde bulunan bazı bakteriler atmosferdeki azot gazını azotlu bileşiklere dönüştürüp bitkinin bünyesine aktarılmasını sağlar. Topraktaki azot bağlayıcı bakteriler ise atmosferdeki azotun toprağa geçmesini ve azotlu bileşiklere dönüşmesini sağlar. Bitkilerin yapısındaki azot besin zinciri sayesinde diğer tüketicilere aktarılır. Organizma atıklarındaki veya organizmalar öldüğünde yapılarındaki proteinler ayrıştırıcılar tarafından parçalanır ve azotlu bileşiklere dönüştürülür. Bu maddelerin bir kısmı bitkiler tarafından tekrar bünyelerine katılırken bir kısmı azot ayrıştırıcı bakterilerin faaliyeti sayesinde azot gazına dönüşerek atmosfere verilir. Metne göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Organizmaların ölümü veya atıkların ayrışmasıyla azot tekrar toprağa döner ve döngü devam eder. Burada baktığımızda besin zinciri sayesinde diğer tüketicilere aktarılır ve organizma atıklarındaki veya organizma öldüğünde yapılarındaki proteinler ayrıştırıcılar tarafından parçalanır ve azotlu bileşiklere dönüştürülmüş denmiş. Bu şekilde döngünün devam ettiği söylenmiş bu paragrafta. Doğrudur. 2. Azotun canlılar tarafından kullanılabilmesi için öncelikle azot gazının daha karmaşık azotlu bileşiklere dönüştürülmesi gereklidir. Burada da ifademiz doğrudur. Yukarıda paragraf içerisinde azotlu bileşiklere dönüştürüldüğünden bahsedilmişti. 3. Bitkiler azot gazı ihtiyacını atmosferdeki azot gazını fotosentez sayesinde kullanarak karşılar. Bitkiler azot gazı ihtiyacını fotosentez sayesinde kullanmazlar. Burada bakteriler sayesinde, baklagillerin kökünde bulunan bazı bakteriler sayesinde atmosferdeki azot gazını azotlu bileşiklere dönüştürüp bitkinin bünyesine aktarılmasını sağlar diyebiliriz. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkıdır.